Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki çeşit burmalı yapacağız. Bir tanesi kadayıflı fındıklı, bir diğeri de tahinli cevizli olacak. Bu arada ben buna burmalı diyorum. Çünkü ben Karadenizliyim. Çocukluğumdan beri annem bu tatlıya burmalı tatlısı diyor. Ama burma tatlısı diyen de var, burma baklavası diyen de var. Ben çocukken bayram arifelerinde evimizin olmazsa olmazıydı. Tabii ben annem kadar marifetli değilim. Annem el açması yapardı bu burmalı tatlısını. Ben hazır yufkadan yapacağım. Hadi başlayalım. İlk olarak şerbetini yaparak başlayacağım. Şerbetini de birebir yapmıyorum. Yani şekeri birazcık daha az kullanacağım. Zaten ölçülerini alta bırakacağım. Kaynayana kadar orta ateşte böyle karıştırarak pişireceğim. Kaynadıktan sonra altını kısacağım. Kaynamaya başladı. Şimdi limonunu sıkacağım. Böyle küçük bir parça limonu da içine bırakıp altını kısa alıyorum. 20-25 dakika pişireceğiz. Şerbetimiz pişti. Onu soğumaya bıraktım. Şimdi ben burmalıları saracağım. Çünkü burmalının sıcak, şerbetin soğuk olması gerekiyor. Ve bunlar hazır yufka olduğu için çok hızlı kuruyor. O yüzden içinden birer tane alıp her zaman bir beze sarılı olması gerekiyor. Şimdi ilk olarak tahinliyle başlayacağım. Tahine cevizi çok yakıştırdığım için cevizle yapacağım. Ama fındıkla da yapabilirsiniz. Yağ olarak da ben sade yağ kullanıyorum. Baklavalarda, burmalı tatlılarında çok daha lezzetli oluyor. Çünkü proteininden ayrılmış olduğu için de üzerinde böyle siyah siyah parçaları olmuyor. Böyle şimdi her yerini yağlayacağım. Şimdi yağın üstüne ince bir katman olarak tahini süreceğim. Çok bol sürmüyorum çünkü 3 kat aynı işlemi yapacağım. İsterseniz her katına ceviz ekleyip 3 kat aynı işlemi yapabilirsiniz. Ben hafif ekleyeceğim. İsterseniz de 3 katı sadece tahinli yapıp 3. kata ceviz ekleyebilirsiniz. Ama böyle aralarında incecik böyle ceviz olunca kat kat oluyor. Çok daha lezzetli oluyor. Çok da değil, böyle az bir şekilde. İkinci katını yerleştiriyorum. Aynı işlemi ikinci katı da yapacağım. Azıcık eritilmiş sade yağ süreceğim. Yine üstüne tahin ekleyeceğim. Hatta böyle sade yağın olmadığı yerlerine de daha çok tahin ekliyorum. Bu kata da yine birazcık ceviz ekliyorum.
Üçüncü katına daha bol ekleyeceğim. Köşeleri biraz yağsız kalmış. Yağ değmeyince köşelerine çıtır çıtır oluyor ve sararken yırtılmalar oluyor. O yüzden şu köşeleri özellikle tekrar yağladım. Ve son katını yerleştiriyorum. Yine biraz sade yağ ekleyeceğim. Eğer sade yağ değil de tereyağı koyacaksanız biraz daha bol sürebilirsiniz. Üçüncü katta daha cömert davranıyoruz. Bütün malzemeleri bol bol kullanacağız. <laughs> Bol bol da ceviz ekliyorum. Şimdi böyle ince bir oklava ile saracağız. Biraz sıkı sıkı sarıyorum. Şöyle sıkı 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 sıkı. Sardıktan sonra şimdi onu birbirine yaklaştıracağım. Şu şekilde iterek. Bunu hazırladım ama tepsimi almadım. Tepsimi alıp geliyorum. Böyle buradaki erittiğimiz yağdan da böyle birazcık dibine süreceğim. Sıkıştırdım yufkamı ucundan tutarak bu şekilde tepsime yerleştiriyorum. İkincisini de koyuyorum. Geri kalanlarını da kadayıfla yapacağım. Bizim evdeki favori kadayıflı çünkü. Kuru kadayıftan yapacağım. İçine birazcık ya sade yağ ya tereyağı ekliyorum. Benimki sade yağ. Fındığını da içine ekliyorum. Fındığı biraz bol kullanacağım. Sonra böyle elimizle bütün kadayıfların arasına yağ girecek şekilde ve fındıkla özleşene kadar böyle yoğurur gibi karıştırıyoruz. Evet, kadayıfımız hazır. Şimdi onu da saracağız. İlk katı seriyorum. Bunun diğerinden farkı, bunun her katına sadece yağ ekliyoruz. Üçüncü katına kadayıf koyacağız. İkinci katı seriyorum. Son katını seriyorum. Yine birazcık yağ. Biraz cömert davranacağım her zamanki gibi.
Eğer çok çok abartılı bol koyarsanız da yufka yırtılıyor. Kadayıflıyı yaparken şu an çocukluğuma gittim. Biz de Arefe gününde tatlılar akşamdan hazırlanırdı ama öncesinde evde büyük bir temizlik yapılırdı. Bayram temizliği. Kapı, baca, her yer. Sonrasında akşamına bir de o yorgunlukla böyle annem baklavalar açardı 40 kat. Peşinde de bir de burmalı yapardı bize kadayıflı. Şu an birden çocukluğuma gittim gerçekten. Allah'tan böyle hazır yufkalar var da ben de çocuklara birazcık bayram hissini yaşatıyorum. Bu tabii kadayıf olduğu için biraz daha kalın oldu. Daha şişko şişko. Hatta biraz önce bol koymayın dedim, yırtılıyor dedim. İşte benim şu an yaptığım gibi, şöyle yakından göstereyim size. <laughs> Böyle yırtılabiliyor yufkanız. O yüzden biraz daha az koyun siz. <laughs> Sonuncuyu da yerleştirdim. Şimdi üst kısımlarına da böyle ince bir şekilde birazcık yağ süreceğim fırına vermeden. Önceden ısıtılmış 190 derece fırında böyle üst kısımları altın sarısı olana kadar pişireceğiz. Evet, burmalılarımız pişti. Benim ortalama 30 dakika kadar sürdü pişmesi. Şimdi burmalılar, başta da söylediğim gibi burmalılar sıcak, şerbetim soğuk. Bu sesi çok seviyorum. Çok güzel tahin kokusu geliyor bir yerden, kadayıf kokusu geliyor. Favoriniz hangisi olacak çok merak ediyorum. Alta yorumlara favorinizi yazarsanız sevinirim. Orada benim favorim kadayıflısı. Kadayıflıyı çok seviyorum ben. Ve ben yani bütün böyle şerbetli tatlıları da sıcak yemeyi çok seviyorum. Aslında şerbetini koyduktan sonra en az bir kırmadan <laughs> en az bir 3-4 saat dinlendirmemiz gerekiyor. Ama ben tabii ki sıcak sıcak tadına bakacağım sadece sizin için.
Çok güzel. Bu hem tahinli hem de kadayıflı burmalı tatlımın tarifini beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunun da tadına bakayım bence.